şoför koltuğunun yan tarafına gizlenmiş vaziyette poşet içerisinde. Sonradan yaptığımız incelemede. Renk, görünüm ve koku itibariyle eroin maddesi ele geçirilmiştir. Siyah perdeyle kapatılmış, loş ve karartılmış hale getirilmiş. Devamında tavan kısmına sistematik bir şekilde tahtalarla led sistem kurmak suretiyle uyuşturucu ilkene göre ekibine elverişli alan oluşturulduğu görülmüş. Durumundan şüphelendiğimiz bir şahsa valiz ele geçirilmiş. Ele geçirilen valiz şube müdürlüğümüzde yapılan incelemesinde valiz açılıp incelendiğinde Çokça sayıda renk ve görünümü itibariyle sentetik eczar maddesi ele geçirilmiştir.